Bu arada gelen kedilerden bir tanesi. Ben köpeklerin mamasını vermeye çıktım, bıraktım, geldim. Kulübenin üstündeydi. Gelince korktu, kaçtı. Geliyor bu bizimkilerden, yavrulardan. Kaju dışarı gitti. Şimdi yan bahçeye gideceğim mama vermeye. Gel, gel. Gel kızım. Sev diyor. Yattı. Hadi ama mama vereceğiz dışarıdakilere. Sen de geleceksin kesin. Ah. Yattı. Evet, dışarı çıkıyorum şimdi. Diğer bahçeye.